Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B Yayınları sayfa elli iki ve elli üçteki etkinliği, elli yedi ve elli sekizdeki alıştırmaları yapmış olacağız. Öncelikle elli iki ve elli üçteki etkinliğimizle başlıyoruz. Bir sayının doğal sayı çarpanlarına bakarak asal olup olmadığını söyleyebiliriz. Milattan önce yaşamış ünlü matematikçi, coğrafyacı, astronom ve filozof olan Eratosthenes, Eratosthenes kalburu adını verdiği yöntem ile yüze kadar olan asal sayıları belirlemek için yüzlük tabloyu kullanmıştır. yüze kadar olan asal sayıları belirlemek için yüzlük tabloya aşağıdaki adımları uygulayınız. En küçük asal sayı iki olduğundan ikiyi yuvarlak içine alınız. Daha sonra ikinin katlarının üzerini çiziniz. üç asal sayı olduğu için üçü yuvarlak içine alınız. Daha sonra üçün katlarının üzerini çiziniz. Sırasıyla bakın bunları uygulayacağız. Sonra beş asal sayı olduğu için beşi yuvarlak içine alınız. Daha sonra beşin katlarının üzerini çiziniz. yedi asal sayı olduğu için yediyi yuvarlak içine alınız. Daha sonra yedinin katlarının üzerini çiziniz. Son olarak bir dışında üzeri çizilmemiş sayıları yuvarlak içine alınız demiş. Şimdi bu tabloyu bularak asal sayıları elde etmiş olacağız. Şimdi bir, birlikte bu kuralı uygulayarak asal sayıları belirleyelim. ikiyi yuvarlak içine al ve ikinin katlarına çizik at dedi arkadaşlar. ikinin katlarına çizik atıyorum. Sırasıyla çift sayıların hepsi ikinin katı olacak. Şöyle sırasıyla ikinin katlarına çarpıyı attım öncelikle. Birinci maddede bunu söylemişti. ikinin katlarını çiziyorum. Evet, devam ediyoruz. Şöyle zaten yarısı gidecek ikinin katları sayesinde. Sonrasında üçün yuvarlak içine alıp onu da farklı bir kalemle gösterelim. üçün katı yuvarlak içine alıp üçün katlarını götürün dedi. dokuz gitti. Şöyle yan çizgi atalım. Devam ettim. Devam ediyoruz. on beş var, gitti. üçün katlarından yirmi bir gitti. yirmi yedi gitti. otuz üç, otuz dokuz. Sonrasında arkadaş kırk beş, elli bir, üçün katıdır. Dikkat edin. elli yedi üçün katı. Devam ediyorum. altmış üç, altmış dokuz. Bunlar üçün katı olan sayılar. Devam ettim. yetmiş beş, seksen bir, seksen yedi üçün katıdır. Dikkat ediyoruz. Evet. Devam ettim. doksan üç, üçün katı, doksan dokuz, üçün katı. üçün katlarını da çizdim. Sonra diyor ki beşin katlarına geç. beşin katlarına geçelim. beşi yuvarlak içine aldım. beşin katlarını eliyorum. beşin katlarında bakın şurada yirmi beş var.
otuz beş var. elli beş var. altmış beş var. seksen beş var. doksan beş var. beşin katları da gitti. En son yedinin katlarını, yediyi yuvarlak içine al. yedinin katlarını ele dedi. on dört var. yirmi bir var. yirmi sekiz var. Gitmiş zaten onlar. otuz beş var, gitmiş. Sonrasında kırk iki var, gitmiş. kırk dokuz var, gitti. Sonrasında elli altı var, gitti. Devam ediyorum. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere dokuz altmış üç, o da gitti. yedi kere on yetmiş, o da gitti. Devam ettim. on bir yetmiş yedi yapar. Onu götürelim. on iki seksen dört yapar, gitmiş. on üç doksan bir yapar, gitti. İşte bu şekilde arkadaşlar sayıları yaptıktan sonra bir hariç dediği için biri de çizdim, bir dışında demişti. Biri de çizgimizi attık. Kalan sayılar yüze kadar olan asal sayılarımızı oluşturmuş oluyor. Onları da yuvarlak içine alalım. on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen dokuz ve doksan yedi şeklinde iki, üç ve beş, yedi de dahil olmak üzere asal sayılarımızı bu etkinlik sayesinde bulmuş oluyoruz. Siz de bu şekilde bunları yuvarlak içine alıp diğerlerini çarpı atarak asal sayılara ulaşabilirsiniz diyoruz elli iki ve elli üçüncü sayfadaki etkinliğimiz sayesinde. Şimdi bu çalışmayı tamamladık. Siliyoruz. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz sayfa elli sekizdeki elli sekiz mi hemen bakalım. Evet. Sayfa elli yedi ve elli sekizdeki alıştırmalarla devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen kalemimizi aldık. Evet, aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. A şıkkımız iki asal sayının toplamı her zaman asal sayıdır. Yanlış arkadaşlar. Her zaman değil. Mesela asal sayımız birisi on üç olsun. Diğeri de yedi olsun. Topladığımızda yirmi yapar. yirmi asal bir sayı değildir. O yüzden bu koşul sağlamaz. Her zaman doğru çıkmaz diyoruz. iki B'ye geçtim. sıfır ve bir doğal sayıların asal çarpanları yoktur demiş. Evet, bu arkadaşlar doğru. Çünkü en küçük asal sayı ikidir. sıfır ile birin asal çarpanlarında e, yani çarpanlarında asal çarpanı yoktur. Çünkü en küçük asal çarpan iki, zaten ikiden başlıyor. O yüzden sıfır ve birin asal çarpanı yoktur. Doğru bir ifade. C'ye geçtim. Bir doğal sayı altı ile tam bölünüyorsa bu doğal sayının asal çarpanlarından biri ikidir. Doğru. Çünkü altı ile bölünüyorsa arkadaşlar altıya bölünme kuralında iki ve üçe bölünme koşulu vardı. E o zaman ikiye bölünüyorsa asal çarpanlarından birisi ikidir. Doğru bir ifade.
Ç'ye geçtim. on beş doğal sayısının en küçük asal çarpanı ikidir. Bakalım arkadaşlar, on beşin asal çarpanlarını bulurken ikiye bölünmez, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. üç ve beş asal çarpanı burada ikidir demiş. Yanlış arkadaşlar. üç ve beş olması lazım. Sonuncusu altı yüz on beş doğal sayısının asal çarpanlarından biri beştir. Bakalım altı yüz on beşi bölüyorum. ikiye bölünen bir sayı değil. üçe böldüğümüzde iki yüz beş yapar. Sonrasında üçe bölünmez. beşe böldüm. kırk bir yapar. kırk bir asal bir sayı olduğu için kendisine bölünür. bir olur. üç, beş ve kırk bir asal çarpanlarına sahip. Asal çarpanlarından biri beştir demiş. Evet, beş bunların içerisinde var. O zaman doğru bir bilgi diyoruz arkadaşlar. üç, beş ve kırk bir bu sayının asal çarpanlarını oluşturur dedik. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. İkinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. otuz altı ve seksen dört doğal sayılarının asal çarpanlarını bölen listesi yöntemiyle ayrı ayrı bulunuz demiş. Bulalım. Önce otuz altı ile başlıyoruz. Çizdik. Bölen listesini çizdim. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm. İlk asal sayımızdan başlıyoruz. Bakın ikiye bölüyoruz. on sekiz. ikiye böldüm dokuz. dokuz ikiye bölünmediği için sonraki asal sayım üçe geçtim. üç. üçü üçe böldüm. bir şeklinde ilerledi. Burada asal çarpanları iki ve üç çıkmış oldu. otuz altıyı bulduk. Şimdi seksen dörde geçiyorum. seksen dördü ikiye böldüğümüzde kırk iki. Tekrar ikiye böldüm. yirmi bir. yirmi bir ikiye bölünmez. üçe böldüm. yedi. yedi üçe ve ikiye bölünmez. Sadece yediye bölünür. bir. Bunda da asal çarpanlar iki, üç ve yedi olarak karşımıza gelmiş oldu. Diğerinde de yazalım arkadaşlar. Bunda da asal çarpanlarımız iki ve üç olarak karşımıza gelmiş oldu. Ayrı ayrı bulmuş olduk. İkinci sorumuzun cevabını diyoruz. Devam ettim üçüncü sorumuzla. altmış üç ve yetmiş beş doğal sayıların asal çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle ayrı ayrı bulunuz demiş. Çarpan ağacı yöntemi. Bakın altmış üç ile başlayalım. Öncelikle ağaçlandıracağız. Şöyle ikiye ayırıyoruz. ikiye bölünmediği için üçe böldüm. üç çarpı yirmi bir. Asal olan sayımızı ellemiyoruz. Küçük olan sayıyı. Bunu yirmi biri bir daha parçalıyoruz. üçe böldüm. yedi. Bakın üç, üç, yedi oldu. Artık bunlar asal olduğu için daha da dallanmaz. Bu şekilde altmış üç sayısını çarpan ağacı yöntemiyle dallandırarak bulmuş oldum. Asal çarpanları da üç ve yedi olarak bulunmuş oldu. Şimdi diğerine geçiyorum.
Diğer sayımıza yetmiş beşe geçiyorum. yetmiş beşi yazdım. ikiye ayırdım. ikiye bölünmez. üçe böldüm yirmi beş. üçe bir şey yapmıyoruz. yirmi beş üçe bölünmez, beşe bölünür. beş çarpı beşe eşit. Burada da beş çarpı beş şeklinde ayrıldı. Tümü asal sayı olduğunda bitiyor zaten. üç ve beş bunun asal çarpanlarını oluşturmuş oldu. Çarpan ağacında da bu şekilde dallandırarak cevaba ulaşmış oluyoruz dedik arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı için. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Dördüncü sorumuz demiş ki doksan bir doğal sayısını kalansız bölebilen en büyük asal sayıyı bulunuz demiş. doksan bir doğal sayısını kalansız bölebilen en büyük asal sayı, yani asal çarpanlarına bakacağız. doksan biri yazdım ve bölüyorum. doksan bir ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünür arkadaşlar. on üç defa doksan birin içerisinde yedi, on üç defa, bunu bakın dikkatle yapmanız lazım. doksan biri yediye böldüğümüzde on üç çıkacak. Şurada işlemini de yapabilirsiniz. dokuzun içerisinde yedi bir defa. dokuzdan yedi çıktı, iki kalır. biri de aşağıda yirmi birin içerisinde yedi üç defa. üç kere yedi yirmi bir, kalan da sıfır sıfır olur. Bakın on üç oldu. on üç asal olduğu için kendisine bölündü, bir oldu. yedi ve on üç asal çarpanları, en büyüğünü sormuş bize. En büyük asal çarpan, en büyük asal çarpan kaç arkadaşlar? on üç olarak karşımıza gelmiş oldu. Zaten iki tane asal çarpanı var doksan birin diyoruz. Ve beşinci soruya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burayı da temizledik. on ile yirmi doğal sayılar arasında asal çarpanlarından biri üç olan kaç tane doğal sayı vardır? Güzel. Yani üçe bölünebilen bir sayı lazım. on ile yirmi arasında arkadaşlar. Çarpı, çarparak elde ettiğimiz sayı aynı zamanda bölenidir. O yüzden on ile yirmi arasında üçe bölünen sayılar lazım bize. Kaç var? on iki var bakın. Asal çarpanlarını bulalım. on beş var bu aralıkta ve on sekiz var. üç tane sayı üçün katı, bunun asal çarpanlarında üç vardır arkadaşlar bu üç sayıda. Başka da yoktur. Deneyelim. Asal çarpanlarına bakalım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir şeklinde gitti. Bakın asal çarpanlarında üç var. on beşi yapıyorum. ikiye bölünmez, üçe böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. Bakın asal çarpanlarında üç var. on sekiz, ikiye böldüm dokuz, dokuz ikiye bölünmez, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir şeklinde gitti. Bakın asal çarpanlarında üç var. Asal çarpanlarından biri üç olan on iki, on beş ve on sekiz sayılarımız var. Kaç tane diye sormuş bize. üç tane arkadaşlar.
üç tane sayımızda üçe üç asal çarpanına rastlamış olduk. Bu on ile yirmi arasındaki sayılarda dedik. altıncı soruyla devam ediyoruz. Burayı temizleyelim. altıya doğru geçelim. Aşağıdaki sayı çiftlerini oluşturan doğal sayıların asal çarpanları incelendiğinde hangi seçenekteki doğal sayıların asal çarpanları aynı değildir demiş. Tek tek bakacağız. Aynı olman, olmayanlara bakacağız. on ikiye bakalım. Biraz önce de bakmıştık. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. on sekize bakalım. ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. iki ve üç var, iki ve üç var. Bakın bunda birebir aynı. A şıkkımız sağladı. B'ye geçiyorum. yirmiye bakalım. ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. seksene bakalım. ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. iki ve beş, iki ve beş. Bakın aynı. Aynı ise tik işaretini atarız. Bunda da aynı. Bize aynı olmayanı sormuş. C'ye geçiyorum. kırk beş ve yetmiş beş. kırk beşe bakıyorum. ikiye bölünmez, üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. üç ve beş var. yetmiş beşe bakalım. ikiye bölünmez, üçe böldüm yirmi beş. üçe bölünmez, beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. üç ve beş var. üç ve beş var. Bakın aynı. E o zaman geriye tek şık kaldı arkadaşlar. D şıkkı kaldı. Onu işaretleyebiliriz. Aynı zamanda da bakalım. elliye bakıyorum. iki, yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. iki ve beş var. yüz ellide ise ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. iki, üç, beş var. Bunda üç yok bakın. Bunda üç var, bunda yok. Aynı olmayan D şıkkımız olacakmış arkadaşlar. Diğerlerinde asal çarpanlar aynı çıkmış oldu. Altıncı soruda da bu şekilde tek tek deneyerek aynı olup olmadığını incelemiş olduk diyoruz. Ve yedinci soruya doğru geçiyoruz. Siz burayı durdurarak tamamlayabilirsiniz. Yedinci sorumuz birden fazla asal çarpanı olan A'nın temsil ettiği doğal sayının en küçük asal çarpanı beş, birden fazla asal çarpanı olan B'nin temsil ettiği doğal sayının en büyük asal çarpanı ise beştir. Buna göre A artı B'nin toplamı en az kaça eşittir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu güzel ve zor bir soru. Görmesi zor bir soru. A'yı bulalım arkadaşlar. Şimdi asal çarpanlarında beş olacak. Ama bu beş en küçük asal çarpan olacak. Ve toplamın en az olması için e, bundan büyük en küçük asal sayıyı seçmem lazım. E bir de yedi olabilir. E o zaman hem yedi hem beşe bölünen A sayımız ne olur? Bu ikisinin çarpımı yani beş kere yediden otuz beş olabilir. En küçük. Çünkü e, asal çarpanı beş olabilir. Bir de Birden fazla asal çarpanı varmış. yediyi alabilirim. İkisini çarptığımızda da otuz beş olur. A'nın en küçük değeri bu olabilir. Şimdi B'ye geçiyorum. B'de de demiş ki en büyük asal çarpanı beş. Yine birden fazla var. O zaman bir tane de ikiyi alabilirim. beşten küçük bir sayı seçebilirim. Çünkü en büyük asal çarpanı beşmiş orada da. Burada da iki ile beşi çarptığımızda B'nin en az alabileceği değer on olarak bulurum. Diyor ki bunların toplamı en az kaç olabilir? Zaten en küçük değerleri buldum. Şimdi bu ikisini topluyorum. otuz beş artı on ne yapar arkadaşlar? kırk beş değerine sahip olur. Alabileceğimiz en küçük değerler otuz beş ve on, toplamları da kırk beş olması gerekiyor. yedinci sorunun cevabı için diyoruz. Ve sekizinci sorumuza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burayı da temizledik. Yukarıda verilenlere göre on iki çarpı on beş çarpımının kaç tane asal çarpanı olduğunu dört farklı kişi aşağıdaki gibi ifade etmişlerdir. Şimdi on ikide iki çarpı iki çarpı üç demiş. on beş üç çarpı beş demiş. on iki doğal sayısının iki tane asal çarpanı vardır. iki ve üçtür. Doğru. on beş doğal sayısının iki tane asal çarpanı vardır. üç ve beştir. Zaten asal çarpanları şeklinde yazmış. Ne demiş bize bakalım. Sonucu doğru ifade eden kimdir? Ali demiş ki her iki doğal sayının da ikişer tane asal çarpanı olduğu için bu çarpımında dört tane asal çarpanı vardır. on iki ve on beşin sonucunu bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? İkisini çarptığımızda iki çarpanı var, üç çarpanı var, beş çarpanı var. Yani ortak olanları iki defa saymayacağız. iki, üç ve beş, yani toplamda üç tane asal çarpanı olacaktır arkadaşlar. O yüzden üç tane asal çarpanı var diyen Esma doğru söyleyecek muhtemelen. Tabi sayıyı bulup biz bir de asal çarpanlarına bakalım bu soruda. on iki ile on beşi çarpıyorum. iki kere beş on. Elde var bir. beş kere bir beş. Elde ekledim altı. iki, bir topladım. sıfır, sekiz, bir. yüz seksen. Şimdi yüz seksenin asal çarpanlarına bakalım. yüz sekseni çizdim. Yanına bakıyorum. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. iki, üç ve beş, yani iki, üç ve beş. üç tane asal çarpan var arkadaşlar. üç tane asal çarpan. Bakın onu kim söylemiş? Birincisi dört tane demiş. Ayşe her iki doğal sayının da ikişer tane asal çarpanı olduğu için bu çarpımın iki tane asal çarpanı vardır. Hayır. Esma her iki doğal sayının da ikişer tane asal çarpanı vardır ve bunların birer tanesi ortak olduğu için bu çarpımın üç tane asal çarpanı vardır. Doğru arkadaşlar. Burada üç ikisinde de olduğu için iki, üç ve beş şeklinde üçü bir kere sayacağız. Yani üç tane asal çarpanı vardır. Esma'nın dediği doğrudur arkadaşlar. Bunu biz işlemle de gösterdik. iki, üç ve beş, üç tane asal çarpanı çıkmış oldu.
Mustafa ne demiş? Her iki doğal sayının da ikişer tane asal çarpanı vardır ve bunların birer tanesi ortak olduğu için bu çarpımın beş tane asal çarpanı vardır. Bakın burada beş tane değil üç tane demesi lazımdı. O da yanlış söylemiş diyoruz. sekizinci sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkması gerekiyor dedik arkadaşlar. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz şimdi. A ile temsil edilen doğal sayının bölen listesi yöntemiyle asal çarpanlarına ayrılmış hali yanda verilmiştir. Evet. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burayı vermediyse hangi sayıyı yediye böldüğümüzde bir gelir ya da bir ile yediyi çarparak şu sayıya ulaşabilirsiniz. yediyi yediye bölersem bir olur. bir kere yedi yedi. yedi ile beşi çarptım. Şu D'yi otuz beş olarak bulurum. Çünkü otuz beşi beşe böldüğümüzde yedi çıkar. Bu şekilde aşağıdan doğru, doğru çarparak en büyük sayıya ulaşabilirsiniz. otuz beş çarpı üç yüz beş burası. yüz beş çarpı iki iki yüz on burası. iki yüz on çarpı iki dört yüz yirmi de burası. A sayısı dört yüz yirmi olması gerekiyor dedik. Tersten bakın çarpa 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 çapraz çarpa çarpa A'ya kadar bulabilirsiniz. Bu yöntemi unutmayın. A ve B ile temsil edilen doğal sayıların asal çarpanları aynıdır. Doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü iki yüz on ve dört yüz yirmi ikisi de bakın burada bu ikiye bölündü, üçe bölündü, beşe bölündü, yediye bölündü sırasıyla. dört yüz yirmi de ikiye bölündü, üçe bölündü, beşe bölündü, yediye bölündü. Bu doğru bir kavram. Bu şekilde buradan anlayamayanlar iki yüz on ve dört yüz yirmiyi burada ayrıca asal çarpanlarına bakabilir. İkisinde de iki, üç ve beş, iki, üç, beş ve yedinin asal çarpanları olduğunu göreceklerdir. Zaten A şıkkımız doğru çıktı direkt. B'ye bakalım. B ve C ile temsil edilen doğal sayıların asal çarpanları aynıdır. Bakın bu ikiye bölünmemiş yüz beş sayısı. O yüzden sağlamaz. E, bu tablodan tabi bunları anlamak zor olabilir. A'yı deneyerek yapalım biz birazdan. D ile temsil edilen doğal sayı yüz beşe eşittir. Hayır, otuz beşe eşittir. Bu da yanlış. D ile temsil edilen doğal sayı otuz beş. E ile temsil edilen doğal sayının yedi katıdır. E ile temsil edenin yedi katı değil bakın. beş katı. yedi kere beş otuz beş oldu. E yedi beş katı otuz beş yapar. yedi katı değil. Burada da hata söz konusu. Şimdi birincinin doğru olduğunu işlemle de gösterelim. ikiye böldüm yüz beş.
üçe böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Bakın iki, üç, beş, yedi var. dört yüz yirmi ikiye böldüm iki yüz on, ikiye böldüm yüz beş, üçe böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. iki, üç, beş, yedi. iki, üç, beş, yedi. İkisinde de asal çarpanlar aynıdır. A şıkkımız doğru ifadeyi vermiş oluyor arkadaşlar bize diyoruz. Ve onuncu soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledim. onuncu sorumuza doğru geçtik. Son sorumuz arkadaşlar. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz ve otuz altı örüntüsünde verilen her bir terimin asal çarpanları ayrı ayrı bulunuyor. Buna göre bu terimlerden hangisinin asal çarpanları diğerleriyle aynı değildir diye sormuş. Şimdi bakalım. Hepsini ayrı ayrı bul dedi. altıya bakalım. ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. iki ve üç asal çarpanı çıktı. on ikiye geçtim. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bunda da iki ve üç çıktı. on sekize geçtim. ikiye böldüm dokuz. dokuzu üçe böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. iki ve üç çıktı. Bunda da sıkıntı yok. yirmi dörde geçtim. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bunda da iki ve üç çıktı. otuza geçtim. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın burada bir karıştı. iki, üç, beş var. Bunlarda hiç beş yoktu. O zaman otuz sayısı arkadaşlar asal çarpanları aynı değildir diyoruz. Hızla otuz altıyı da gösterelim. ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın iki ve üç çıktı. Tek hatalı çıkan otuz cevabı oluyor arkadaşlar. onda beş çarpanı da geldi. O yüzden aynı olmayan sayımız otuz olarak bulunmuş oldu. Bu şekilde onuncu soruyu da tamamladık. elli ve elli yedi ve elli sekizdeki çalışmaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.